Burası bildiğiniz gibi asrın felaketini yaşamış bir şehir. Bu şehrimizde maalesef eğitim öğretimde diğer aşama alanlarda olduğu gibi şu anda eğitim öğretimde büyük bir aksamalar var. Taşınan okullarımız var. Yani okul yıkıldı ya da ağır hasarlı. O okulları başka okullara taşıdılar. Bir mahalledeki öğrencileri siz başka bir mahalleye taşıyorsunuz. O mahalleye taşındıkları zaman da orada ister istemez ciddi sorunlar ortaya çıkıyor. Bir defa servis sorunları var. Bir de birleştirilmiş okullar var. İki tane okul, böyle biri sabahçı, biri öğlenci, biri sabah lise, öğleden sonra ortaokul şeklinde eğitim öğretim vermekteler. Ders saatleri kısaldı. Sorun o kadar büyük olduğu için bir noktadan sonra ciddi sorunlarımız ortaya çıkıyor. Taşımalı öğrenciler başka okullara gidiyorlar. Başka okullara giderken de burada yemek bir sorunumuz var. Öğrenciler öğlen yemeğinde ciddi bir beslenme sorunları var. Bunlar kısmen giderilmeye çalışıyor ama yetersiz kalıyorlar. Aynı şekilde prefabrikten yapılan okullarımız var. Prefabrikten yapılan okullarımızda da ihtiyaca cevap vermenin ötesinde bir an önce bir şeyleri hayatı normale katmak için, normale devam ettirmek için yapılmaya çalışılıyor. Yapılan çaba takdire şayandır ama yetersizdir. Çünkü ne kadar da şey olsa prefabrikte okul havası yaratılamıyor. Ve öğrenciler orada sosyalleşemiyorlar. Norm kadrolar var. Depremden hemen sonra birçok öğretmen arkadaşımız tayin istedi, vefat ettiler. Onlar gittiler. Onların yerine başka öğretmenler geldi. Ondan sonra yeni bir yönetmelik ve yasayla giden öğretmenlerimiz de geri geldiler. Norm kadro fazlamız var. Bu norm kadroların eritilmesi için de resen atamalar yapılıyor. Bunlar da sağlıklı olmamakla beraber ciddi sorunlar teşkil etmektedir. Okul var, okulun hemen yanında yıkılan binalar var. O binaların gürültüsü, o binalardaki ulaşım için engel olan altyapı çalışmaları, yolların sorun olması da ayrıca çocukların güvenliği de burada ciddi bir sorun teşkil etmektedir. Ciddi bir sorunumuz da parçalanmış aileler var. Annesini, babasını ya da ailesinden birkaç kişiyi vefat eden, kaybeden çocuklarımız var, öğrencilerimiz var. Bu öğrencilerle ilgili ciddi rehabilitasyon çalışmaları yapılsa da hiçbir zaman ailelerin yerini tutamıyor. Ve biz çocuklarla, öğrencilerimizle okullarda bu sorunlarla baş etmeye çalışıyoruz. Bizim için eskiden Anneler Günü çok güzel bir şeyken şu anda deprem bölgesinde Anneler Günü bir travma yaşıyor.
Babalar Günü bir travmadır bizim için. En büyük sorunumuz da maalesef bir de ciddi oranlara ulaşan bir çevre kirliliği var. Asbest sorunumuz var. Şu anda Adıyaman'da normalin 7,5 katı kadar büyüklükte, 7,5 katı kadar büyüklükte bir asbest oranı var. Gelecekte belki 3 yıl 5 yıl sonra çok ciddi akciğer kanseri gibi rahatsızlıklara da zemin yaratılmaktadır. Öğrencilerimizin çoğu maalesef bu ortamda maruz kalıyorlar. Çocukluklarını yaşayamıyorlar. Park deseniz parkların çoğunda konteyner kentler kuruldu. Çarşılar yapıldı. Çocukların gezebileceği, oynayabileceği, kendine vakit geçirebileceği alanlar yok. Arkamda duran okul Cumhuriyet İlkokulu. Cumhuriyet İlkokulu şehrimizin göz bebeği, şehrimizin emsal binalarından biridir. Bu bina da 25 milyon TL'ye ihaleye çıkarıldı ve o bina tadilattan geçirildi. Eğitim öğretime hazırdır diye biz ikinci dönem, yani çocuklar gelip burada eğitim alacaklardı. Fakat rezerv alanı olduğu için, çarşı rezerv alanı olduğu için 25 milyon liraya tadilatı yapılan bina yıkılmayı bekliyor.